Erteliyorlar. Yani enflasyonu şu rakama indireceğiz, işte tek haneye indireceğiz, şöyle olacak, böyle olacak deniyor ama hep ötelenen bir tarih var ortada.
Ya bakın, Türkiye'de 5 yıldır, yeni değil, 5 yıldır bir ekonomik buhran var. Kriz 5 yıldır devam ediyor. Bu kadar uzun süren krizlere kriz demekten öte ekonomik buhran demek lazım. Bir ekonomik buhran var. Türk Cumhuriyet kurulduğu günden bugüne kadar bu ülke hiç böyle 5 yıllık bir ekonomik bunalıma düşmemiştir. İlk defa.
En fazla ne kadardır?
En son krizleri söyleyeyim.
Bir.
2008 ve 9 krizi bir yıl sürdü.
Hı hı.
2001 krizi bir yıl sürdü. 99 Marmara depremi nedeniyle onu da bir üretimde daralma oldu. Kriz olarak saymamız lazım. Sanayi bölgesini vurmuştu. O da bir yıl sürdü. 94 krizi var. O da bir yıl sürdü. Dünya tarihindeki en uzun kriz 29 ekonomik buhranı diye anılır. Uzun sürdüğü için orada da buhran kelimesi kullanılır. O dönemde dahi Türkiye dünyadaki krizi avantaja çevirmiştir, sanayi hamlesi başlatmıştır. Türkiye'nin dört bir tarafı demir yollarıyla döşenmiştir. 2850 kilometrelik yol yapılmıştır, demir yolu. Şu 20 yılda yapılan bunun yarısı bile değil. Onun ötesinde 50 tane fabrika, hiç fabrikanın olmadığı bir ülkede en son teknolojiyle onlarca fabrika kurulmuştur. Uçak fabrikası dahil. Ve kriz avantaja çevrilmiştir. Türkiye'de gelir artışı olmuştur. Şimdi hiçbir dönemde
Siz şunu mu söylüyorsunuz? Yani aslında AK Parti istese bu ekonomik krizi çözer. Elinde enstrümanlar var, olabilir ama bilerek çözmüyor mu diyorsunuz?
çözmüyor. Çünkü krizden besleniyor.
Anladım.
Yani sürekli kriz yoksa bile eliyle kriz çıkarıyor zaten.
Anladım. Bir bazı
Sürekli kriz üretmeyi seven bir iktidar yapısı var. Neden? Neden diyeceksiniz? Çünkü o kadar çok hukuk ihlali var ki, o kadar derinleşmiş yolsuzluklar var ki, bunlar görünmez hale nasıl gelecek? Bir yasaklar koyuyor, davalar açıyor. İkincisi de vatandaş sorgulamasın bunları diye, yolsuzlukları sorgulamasın diye krizler çıkarıyor. Vatandaş kendi derdiyle yoğrulurken, kendi derdine kapanmışken Hükümet etme anlayışları devam ediyor. Bütün problem orada.
Bunun halk nasıl sıkıntısını çekiyor? Biraz ona bakalım isterseniz. Partinizin İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin bazı rakamlar paylaştı. O rakamları biz de grafik olarak ekrana getireceğiz. Üzerine konuşalım. Şimdi İstanbul nüfusu 16 milyon. 8,2 milyon icra dosyası var bakın İstanbul'da. Ankara'nın nüfusu 5,6 milyon, icra 2 milyon dosya. İzmir 4,3 milyonluk bir nüfusa sahip, 1,6 milyonda icra dosyası var. Antalya neredeyse yarı yarıya, İstanbul'da öyle. 2,5 milyonluk bir nüfus var, 1 milyonda icra dosyası var. Artık dosyalar şeye sığmıyor, adliyelere sığmıyor.
Tabii. Türkiye genelini söyleyeyim. Türkiye'de 23 milyon icra dosyası var.
23 milyon.
Alacak verecek küsuratı da var hatta 24 de diyebiliriz. 23-24 milyon icra dosyası var.
Ne yapacak bu insanlar?
Her dosyada bir alacaklı bir borçlu olduğuna göre 23-23 46 milyon insan bugün Türkiye'de alacak verecek davasından dolayı birbiriyle ihtilaflıdır. Nasıl korkunç bir şey. İnsanlar alacağı vereceği nedeniyle birbirleriyle uğraşırken hükümet edenler malı götürüyor.
Bakın sizin verdiğiniz rakam önemli.
Böyle bir düzen kurulmuş.
2022'de 24 milyon dediniz az önce.
Evet.
2002 yılında ne kadarmış bir bakalım. 8 milyon icra dosyası vardı benim önümdeki notta 2002 yılında. 20 yılda bakar mısınız 3 katına çıkmış icra dosyası sayısı.
Evet. Evet. Yani bütün rakamlar böyle. Yaparsa bunu ancak AK Parti yapar.
<laughs> Yaparsa AKP yapar. Çok vahim bir tablo gerçekten. Şimdi şunu da konuşmak istiyorum. Sizinle Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili açıklamaları AKP'de rahatsızlık yaratmıştı biliyorsunuz. Parti yönetiminde tepkilerin odağındaki isim olan AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan görevinden alındı. Yine bugün gelen bir habere göre Türkiye İstatistik Kurumu'nda sağlık sorunları gerekçe gösterilerek istifa eden TÜİK Fiyat İstatistikleri Daire Başkanı Cem Baş'ın sağlıkla ilgili hiçbir sorun olmadığı ve son dönemde artan baskılardan ciddi rahatsızlıklar duyduğu iddia edildi. Ne oluyor? Bir dağılma mı var?
Şöyle, sorunları çözemiyor dedim ya iktidar.
Hı hı.
Sorunları çözemediği için <clears throat> başvurduğu yöntemlerden biri de rakamlarla oynamak. Sürekli rakamları değiştiriyor. Ve sürekli olarak hükümetin TÜİK üzerinde baskıları var. Rakamları değiştireceksiniz, rakamları küçülteceksiniz, yüksek enflasyon göstermeyeceksiniz. Ama büyüme oranlarını yüksek göstereceksiniz diye.
Yani bütün göstergeleri analiz edebiliriz. Bunun neticesinde oradaki çalışan görevliler de zaman zaman hükümeti memnun edemiyorlar. TÜİK'te bu ilk değişiklik değil. Bir ara enflasyon fazla çıktı diye enflasyondan sorumlu başkan yardımcısını görevden almışlardı.
Evet.
Şimdi daire başkanını görevden alıyorlar. 3-4 tane son yıllarda TÜİK başkanı değişti zaten. Sürekli en fazla bürokratın değiştiği yerlerden biri TÜİK'tir. TÜİK ne yapar? Bu ekonomiyle ilgili rakamları takip eder ve ilan eder. Takip ettiği rakamlardan biri de enflasyondur. Enflasyon %70 çıktı. Üretici enflasyonu %122 çıktı. Peki TÜİK'e soruyor. Niye yüksek gösteriyorsunuz? Şunu biraz indirin diye. Nitekim de her enflasyon ilan edildiğinde bazı malların fiyat artışlarını bağımsız kuruluşlar tekrar vatandaşın gözünün önüne koyuyorlar. Diyorlar ki piyasada bu ürün şu fiyattan şu fiyata çıktığı halde TÜİK bunu farklı gösteriyor diyor.
Bakın şimdi yeni görüntüler geldi. Sıcak gelişme Abdülatif Bey. Boğaziçi Üniversitesi'nde gözaltılar var yine. Polis onur yürüyüşündeki öğrencilere müdahale ediyor. Görüntüler geliyor. Çevik kuvvet girmiş Boğaziçi Üniversitesi'nde kampüsün içine. Orada da onur yürüyüşü vardı bugün ve orada müdahale. Güney Kampüs burası sayın seyirciler. Yürüyüş 17'de başladı ve arkasından hemen bir müdahale geldi. Gençleri, öğrencileri plastik kelepçe takıp gözaltına alıyorlar. Gözaltı sayısı henüz belli değil. Sert bir müdahale olduğu söyleniyor Çevik Kuvvet'in müdahalesinin. O yüzden de ekrana getiriyoruz. Ne diyorsunuz? İşte bakın bu gençler sizden önceki programda biraz işledik aslında. Bu gençler özgürlük istiyor. Gençler insan haklarına saygı istiyor. Şu anda ablukaya alınmış gençler ve oradan çıkmalarına izin verilmiyor. Ne diyeceksiniz?